Sigorta girişi dokuz bir dokuz iki, dokuz dört dokuz beş dokuz yedi, dokuz sekiz doksan dokuz ve iki bin sekiz sonrası olanlar kapsama alındı. on yıllık sigortalıya erken emeklilik kapısı. S G K erkek, kadın prim artı gün tablosu. on yıllık sigorta girişine sahip olanlar için bazı durumlarda erken emeklilik kapısı aralanabiliyor. Bu şartları karşılayanlar emeklilik kapsamına girme hakkı kazanıyor.
Konuya ilişkin
Detaylar milyonlarca çalışan tarafından araştırılıyor.
En önemli
Detay olan sigorta başlangıç süresi için S G K erkek ve kadın için prim gün tablosu şekillendi. İşte merak edilenler. on yıllık sigorta girişine sahip olanlar için bazı durumlarda erken emeklilik kapısı aralanabiliyor. Bu şartları karşılayanlar emeklilik kapsamına girme hakkı kazanıyor.
Konuya ilişkin
Detaylar milyonlarca çalışan tarafından araştırılıyor.
En önemli
Detay olan sigorta başlangıç süresi için S G K erkek ve kadın için prim gün tablosu şekillendi. İşte merak edilenler. on yıl S I R T A Y L I A erken emeklilik.
G
Prim günü yetmeyen ancak yaşı nedeniyle bunu tamamlama imkanı da kalmayan kişiler, yaştan emekli olabilir. Şartlar ilk sigortalılık tarihine göre değişse de, on yılla, yani üç bin altı yüz günle emekli olmak da mümkün. Normal emeklilik dışında bir de yaşı ilerlemiş fakat prim ödeme gün sayısı az olan kişiler için yaştan emeklilik uygulaması bulunuyor. Yaştan emeklilikte daha düşük prim ödeyerek emekli olunur. Hatta sadece on yıl çalışan bir kişi bile yaştan emekli olma hakkına sahip olabilir. Ancak bunun için erken yaşta sigortalı olmak gerekir. Yaştan emeklilik, belirli bir yaşa gelmiş ve normal emeklilik için gerekli prim ödeme sayısını dolduramamış yani yeterince çalışamamış kişilere sağlanan bir haktır. Prim gün sayısı yetmeyen ve bu nedenle emekli olamayan ancak yaşı nedeniyle prim ödeme gün sayısını tamamlama imkanı kalmamış kişiler yaştan emeklilik hakkından yararlanabilir. İlk tarihe dikkat. Yaştan emeklilik şartları ilk kez sigortalı olunan tarihe göre farklılaşıyor. dokuz Eylül bin dokuz yüz seksen birden önce ilk kez sigortalı olmuş kadınlar ve yine yirmi üç Mayıs iki bin iki itibarıyla on beş yıl sigortalılığı bulunan kadınlar elli yaşında ve üç bin altı yüz prim günüyle emekli olabilir. Diğer yandan dokuz Eylül bin dokuz yüz yetmiş altıdan önce ilk kez sigortalı olmuş erkekler ve yine yirmi üç Mayıs iki bin iki itibarıyla on beş yıl sigortalılığı bulunan erkekler elli beş yaşında ve üç bin altı yüz gün primle emekli olabilir.